Merhaba arkadaşlar, Bunlar Hep Psikoloji kanalına hoş geldiniz. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Klinik Psikolog Canahmet Boz'la beraber.
Hı hı.
Merhaba Canahmet.
Hı hı. Merhaba Mecit.
Nasılsın?
Teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. E, yeni bir seri yapıyoruz dedik. Hangi konuyu konuşacağız?
Evet. Yaşam boyu gelişim hakkında konuşuyor olacağız. Yani acaba çocuk psikolojisi mi çeksek, işte ergenlik psikolojisi mi çeksek e, karar veremeyip bütün insan hayatını yaş aralıklarına ayırarak bir videoda toparlayalım, çekelim dedik. Bugün de ilk videosunu çekiyor olacağız.
Yaşam boyu psikoloji dendiği zaman ne anlamamız gerekiyor? Bu bizim koyduğumuz bir isim mi yoksa literatürde böyle bir isimlendirme var mı?
Tabii literatürde böyle bir isimlendirme var. Yaş aralıklarına ayrılıyor gelişim evreleri. İşte fiziksel gelişime göre, bilişsel gelişime göre ya da kişilik ve sosyal gelişimlerine göre değiştikleri zaman insan hayatın böyle değişimler oluyor insan hayatında. O değişimlerde belirleyici faktör oluyor yaş aralıklarının belirlenmesinde.
Bu video serisi bence çok faydalı olabilir. Hem ebeveynler için çocuklarının gelişimini yönlendirmeleri açısından hem de kendi yaşantımızda uygulayabileceğimiz faydalı bilgiler olduğunu düşündüğüm için faydalı olduğunu hissediyorum.
Hı hı. Kesinlikle.
O zaman hemen başlayalım vakit kaybetmeden.
Tabii ki de biraz önce de bahsettiğim gibi biz gelişim evrelerini yaşlara göre ayırarak konuşuyor olacağız ve yaş dönemleri, yaş aralıklarında da fiziksel gelişim, bilişsel gelişim, kişilik ve sosyal gelişimini inceliyor olacağız. Bireyin, çocuğun, bebeğin gelişimlerini. Burada ilk başta konuşmak istediğim benim yaş evreleri, yaş zamanları, yaş aralıkları nedir? Yaşam boyu gelişimde ona bakacağız. Yaş aralıkları şu şekilde ayrılmış. İlk olarak prenatal dönem, yani doğumdan öncesi ve doğuma kadar olan süreyi kapsayan evreye prenatal dönem deniyor. Daha sonrasında bebeklik dönemi geliyor. Bebeklik döneminde ise doğumdan itibaren üç yaşına olan kadar kısmı kapsıyor. Daha sonrasında okul öncesi dönem geliyor. Okul öncesi dönemde üç ve altı yaş arasını kapsıyor. Sonra ikinci çocukluk dönemi geliyor. Burada altı ve on iki yaş arasını kapsamakta. İkinci çocukluk döneminden sonra ise ergenlik dönemi geliyor. Ergenlik dönemi on ikiden itibaren yirmi yaşına kadar olan süreyi kapsamaktadır. Ergenlikten sonra genç yetişkinlik yirmi kırk yaş aralığını kapsar. Orta yetişkinlik kırk altmış beş yaş aralığını kapsar. E, ileri yetişkinlikte ise artık altmış beş yaşından itibaren e, ölüme kadar geçen süreyi kapsamaktadır. Biz bu her yaş aralığını dediğim gibi fiziksel, bilişsel, kişilik ve sosyal gelişimlerine göre tek tek inceliyor olacağız. Şimdi bu başlıkları inceleyeceğiz dedik ama bunlar ne oluyor? Onlardan bahsedelim. Fiziksel gelişim dediğimiz şey e, bireyin, çocuğun beyin gelişimi, sinir sisteminin gelişimi, kaslarının gelişimi, duyusal yeteneklerinin gelişiminin davranışlarına olan etkisini biz daha çok konuşuyor olacağız. E, bilişsel gelişim dediğimiz şey ise daha çok hafıza, zeka gelişimi, öğrenme, problem çözme yeteneklerinin gelişme süreçlerini inceliyor olacağız.
Kişilik ve sosyal gelişime geldiğimizde ise bir bireyi ya da çocuğu diğerinden ayıran özelliklerin ne olduğu ve bu özelliklerin o insanlarla iletişiminde, etkileşimde değişime uğradığı, nasıl farklılaştığını inceliyor olacağız tek tek. Şimdi ilk olarak konuşacağımız konu prenatal dönem. Prenatal dönem dediğimiz gibi doğum öncesinden doğuma kadar olan süreyi kapsamaktadır. Bu süreçte annenin davranışları önemlidir. Bebeğin, fetüsün gelişimi için. Çünkü annenin stresi, uyku düzeni, yemek düzeni, sağlıklı yaşamı bebeği de etkiliyor olacaktır. O yüzden annenin davranışları bu süreçte önem arz etmektedir birazcık daha. Bununla birlikte bu süreçte annenin kesinlikle sigara, alkol, uyuşturucu gibi maddelerden uzak durması çok önemlidir. Çünkü yapılan çalışmalara göre sigara kullanan hamile kadınların kandaki oksijen seviyesi düştüğü için bebeğin de kalp hızı, kalp ritmi yavaşlıyor olduğu gösterilmiş çalışmalarla birlikte. O yüzden çocuğun ileride olası bir hastalığa sahip olmaması için bu süreç önem arz etmektedir. Bunlara ek olarak anne ve babadan da hastalık geni çocuğa geçmektedir. Yani daha öncesinde annenin ya da akrabalarının, babanın ya da akrabalarının sahip olduğu bir hastalık. E bu işte psikolojik bir hastalık da olabilir, fiziksel bir hastalık da olabilir. E bu süreçte çocuğun genlerinde bulunuyor olacak. Bu da yine çocuğun ileriki yaşamında önemli bir faktör teşkil etmektedir. Bazı hastalıklar kendisini doğumdan hemen sonra gösterebilirken bazı hastalıklar özellikle Huntington hastalığında olduğu gibi kırklı yaşlardan sonra bu genlerde saklanan hastalık ortaya çıkabiliyor. Bu hastalıkları şöyle tabii düşünmek gerekiyor. Böyle bir el bombası gibi düşünebilirsiniz. Yani ona sahipsiniz ama ne zaman ortaya çıkacağı, ne zaman tetikleneceği bu hastalıkların bilinmiyor. O yüzden bunları da göz önünde bulundurmak önemli. Genlerden aktarılan hastalıkların yanında dış etkenlerden de genlerin hasar alabileceği, bozulabileceği görülüyor, biliniyor. Özellikle işte hava kirliliği olabilir, işte su kirliliği gibi nedenlerden dolayı genlerde bozulmalar ortaya çıkabiliyor. Bunların da bir takım hastalıklara, sendromlara sebebiyet verebileceği görülüyor, düşünülüyor. Bu hastalıklara örnek olarak işte Down sendromu olabiliyor. Burada işte kırk altı değil kırk yedi kromozoma sahip olarak doğabiliyorlar. Ya da işte Fragile X sendromu olabiliyor. Bunda işte öğrenme bozukluklarının en kalıtsalıdır bu rahatsızlık. Bununla birlikte orak hücreli anemi ortaya çıkabiliyor. Bu bir tür kan hastalığıdır ve kırmızı kan hücrelerinin kandaki sayılarının azalmasından kaynaklanıyordur. Diğer bir hastalık sendrom Klinefelter'dir. Bunda kişide ya da çocukta X kromozomu fazlalığı vardır. Bir anomali vardır genlerde. Bu tip hastalıklar ya da sendromlar fiziksel nedenli de görülebiliyor. Toparlayacak olursak prenatal dönemi için annenin davranışları hamilelik sürecinde fetüsün, bebeğin gelişimi için önem arz etmektedir. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Bunlarla birlikte işte genlerden aktarılan bir takım hastalıklar olabilir. Sonrasında fiziksel olarak genlerde bir takım anomalilere neden olabilecek işte çevresel faktörlerinde fetüsün ya da bebeğin gelişiminde ya da sonrasında sahip olacağı hastalıklarda etkisi olduğu biliniyor. Bunlara dikkat edelim deyip bu bölümü bitirelim.